Tüp bebek tedavisi veya kısırlık nedeniyle tedavi altındaysanız ve yapılan testler arasında sizden sperm DNA kırığı testi istendiyse bunun sonuçlarının bir kadın doğum doktoru, bu konuda bilgili bir kadın doğum doktoru veya bu konuda iyi bilgili androloji konusunda eğitimli bir ürolog tarafından değerlendirmesi gerekiyor. Sperm DNA testi başka bir videomuzda detaylıca anlatmıştık. Spermin kalitesini anlatan bir test ve yüzde olarak ifade edilen bir veri olarak size geliyor. Çünkü biz en çok bu testi değerlendirirken tunnel testi dediğimiz fragmentasyon indeksini kullanıyoruz. Burada spermler içinde özel bir boyama yapılarak içindeki DNA'sının sağlamlara oranını vererek bir yüzdeyle ifade sonuç olarak size sunuluyor. Eğer bu testin sonucunda %12'nin üzerinde bir bozukluk tespit edildiyse yapılan dünya üzerindeki çalışmalarda kısırlık tedavisinde aşılama gibi tedavilerde gebelik elde edilemediği gösterilmiş. %30'ların üzerindeki vakalarda ise kesinlikle tedavinin tüp bebek tedavisi olması gerektiği, hatta mikroenjeksiyon tedavisinin bu tedavilerde standart olması gerektiği bilinen bir veri. Ama %30'un üzerinde sperm DNA kırığı olan bir erkeği siz tüp bebek tedavisine hiçbir daha önceki inceleme başka bir ek yöntem sunmadan alırsanız bu hastalarda da tekrarlayan düşükler olabiliyor. Eğer sperm DNA kırığı %30'lar üzerindeyse o zaman erkeğe önceden antioksidan tedavi dediğimiz tedavileri vermek tüp bebek başarısını artırıcı bir yöntem olabiliyor. Sperm DNA kırığının zemininde yatan, çoğunlukla vakada oluşan oksidatif strese bağlı DNA kırıklarını antioksidan tedaviyle geçirebiliyoruz. 3 ila 6 ay süreyle verdiğiniz farklı antioksidatif ilaçların kullanımı sonrası DNA kırığının azaldığı ve bu vakalardaki sonuçların daha iyi olduğu biliniyor. Bununla ilgili dünya üzerinde yapılan meta-analiz dediğimiz verilerin analizinde de erkekte bu tedaviyi vermenin canlı doğum oranlarını 4 katına kadar artırdığı gösterilmiş durumda. O nedenle sperm DNA kırığınız mevcutsa ve bu özellikle %30'ların üzerindeyse en az 3-6 ay bu tedaviyi kullandıktan sonra en azından tekrar DNA kırığı oranına bakmanız, ondan sonra da tedaviye girmeniz başarı şansınızı bir nebze artıracaktır. Bu %100 bu sağlam olan DNA'sı sağlamı seçtiğimiz anlamında söylemiyorum. Çünkü DNA kırığı fazla olan vakalarda bu medikal tedavi dışında tüp bebek tedavisi sırasında sperm seçme yöntemlerini değiştirerek de fark yaratabiliyoruz. DNA kırığı fazla olan erkeklerde standart sperm seçme yöntemleri yerine size sayabileceğim 10-12 tane farklı sperm seçme analiz yöntemi var. Bunlar indirekt yollarla sağlam DNA'sı olan spermleri ayıklayarak yumurtaları döllemede kullanmamızı yardımcı olabiliyor. Bunlardan bir tanesi çip bebek yöntemi, çip kullanımı. Bir başkası MAX dediğimiz Manyetik alandan spermleri geçirme yöntemi. Bir tanesi özel bir pixie diş dediğimiz bir diş içinde spermlerin ayıklanması yöntemi. Çok farklı analiz yöntemleri var. Tüp bebek tedavisi gördüğünüz laboratuvarın elinde hangi iyi derecede tecrübeli olduğu yöntem varsa bu yöntem ilave olarak indirekt yolla sağlam DNA'ya sahip olan spermler seçilerek tüp bebekte kullanılıp başarı şansınız, embriyo gelişimi ve düşüklerin önlenmesi yoluna gidilebilir. Sperm dna hasarı eğer bu yöntemlerle de aşılamıyorsa son bir çare olarak tüp bebek tedavisi sırasında erkek menide spermleri milyonlarca olsa bile bu yöntemle sperm verebilse bile biz testiküler sperm kullanmayı tercih edebiliyoruz. Yani erkeğe menide verdiği spermi istemiyoruz. Biz erkeğe yumurtaların toplandığı gün ameliyat ederek testislerinden sperm alarak hiç bu oksidatif strese uğramamış spermleri seçip onları tüp bebek tedavisinde kullanıp gene başarı yoluna gidebiliyoruz. Bu da bir son çare olarak size sunulabilir. Ama sperm DNA kırığı %80 vakada oksidatif strese bağlı ve çoğunlukla medikal tedaviye cevap veren bir durum. Ama zor vakalarda, buna cevap vermeyen vakalarda alternatif tedaviler genellikle işe yarıyor. Çözümü olan bir yöntem, sadece özellikle vakada bunun varlığını tespit etmek önem arz ediyor.